Kılınç cinayetini konuşmayı sürdürüyoruz. Kızı Mercan, oğlu Talip Bey ve o dönemki eşi olan Rukiye Kılınç'ın ikinci eşi Durasan burada. Gerçeklerin ortaya çıkması için biz yoğun bir şekilde mücadele veriyoruz ama asıl aslında şu anda bütün süreci götürmesi gerekenler Silifke Başsavcısı Sayın Tahir Özgenç ve Soruşturma Savcısı Sayın Abdülkadir Yalçın. Yani biz gazeteciler olarak bir yere kadar bir şey yapabiliyoruz. Çünkü maalesef 11 yıl önce bir yargılama yapılmış ve o yargılama sırasında Rukiye Kılınç'ın üzerinde bulunan swap izlerine rağmen Rukiye Kılınç şey yapmış, beraat etmiş. Yani üzerindeki swap izi bulunan birçok insan cezaevinde yıllarca suçu neyse onunla ilgili cezaevinde yatarken Rukiye Kılınç elini kolunu sallaya sallaya dolaşmış. Şimdi Silifke Başsavcısının Sayın Tahir Özgenç'in ve Soruşturma Savcısı Abdülkadir Yalçın'ın bu olayla ilgili bizim şimdi sonuçta biz burada bazı iddiaları ve belgeleri konuşuyoruz ama bizim bu konuştuğumuz iddialar ve belgelerle ilgili olarak da onlar sayın savcılar ifadeye çağırıyorlar, gerekeni yapıyorlar. Mesela en son cezaevin Abdülbaki, özür dilerim, Abdülbaki Yalçın. Dolayısıyla en son mesela cezaevi arkadaşından Kezban Hanım'dan bahsetmiştik. Onlar da irtibata geçtiler bizim yayınlarımız sonrasında ve arkasından da Abdülbaki Yalçın ifadesini aldı. Fakat mesela orada bazı alınan ifadelerde de bunu yani lütfen kusura bakmasınlar, soruşturma devam ederken biraz tabii neden bu kadar çok yavaş devam ediyor? Daha farklı ne yapılabilir soruları bize de soruluyor ama sonuçta benim ifade almak gibi bir yetkim maalesef yok. Ama ben burada bu kadar çok çaba sarf ediyorken inşallah sayın savcılarım da orada gerekeni yapıyorlardır diyerek temennilerimi dile getireyim.
İnşallah.
Çünkü bakın yani ben hep şunu söylüyorum, burası mahkeme değil. Asıl yük savcıların, jandarmanın üzerinde. Şu anda jandarma diyor ki biz sayın savcıdan haber bekliyoruz diyor. Yani sayın savcım harekete geçerse onun işi de zor biraz. Çünkü dönemin savcısının ve dönemin hakiminin verdiği bir karar, dönemin hakiminin vicdanına yenik düşerek verdiği bir karar yüzünden Rukiye swap izlerine rağmen ve ailesi de öyle, birileri de öyle. Çünkü baş şüpheli Rukiye elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor. En sonunda Rukiye'nin burada itirafları da var.
Evet.
Diyor ki en sonunda diyor Rukiye şu noktaya kadar geldi. Alnına silah dayanmıştır Yılmaz Kılınç'ın diyor. Fakat obada olan birileri o dönemde Mürüvvet konuşmuyor, sessizliğe gömülmüş durumda. Ayşe Kara biraz konuştu sonra sustu. Bir de Aydın Kara var. Aydın Kara sizin neyiniz oluyor? Ben biliyorum neyiniz olduğunu ama siz söyleyin. Babanızın nesi oluyor?
Biraz akrabaymış ama çok
Çok çok uzaktan, çok uzak.
Biraz değil, biraz değil.
yakın değil.
Babanızın yani babanız onun teyzesinin oğlu.
Yok yok, alakası yok.
Öyle demiş bize.
Yok yok, alakası yok.
Benim babamın teyzesinin oğlu Yılmaz Kılınç.
Çok da yalan söyler.
Yalan yalan.
Aydın.
Şimdi Aydın Kara demiş ki ben ekranlara çıkarsam olmaz. Çünkü ben istihbaratçıyım.
Ya
Yani
Yalan söylüyor.
geçeceğim ya.
ben bu yayını biraz da aslında Sayın savcılara yapıyorum ve oranın jandarmasına yapıyorum. Yani biz bunu ses kayıtları bizim elimizde var ama bir bölümünü yayınlayabiliyoruz. Yayın derken deşifresini ekranlara getireceğim. Hatta bunları konuşacağız birazdan. Şimdi Aydın Kara bizim ekibimize bunları söylüyorsa, şimdi birazdan konuşacağım. Sayın Abdülbaki Yalçın, Sayın Tahir Özgenç, bu insanın tekrar ifadesi alınması gerekmez mi? Yani ben burada boşa mı konuşuyorum? Niye boşa konuşayım yani? Sonuçta Aydın Kara'nın bende ses kayıtları var. Ben bu ses kayıtlarını sizinle tabii ki paylaşırım ki seve seve paylaşırım. Bakın Aydın Kara ekibime diyor ki ben istihbaratçıyım. Bizde bununla ilgili ses kaydı var. Şimdi bu adam istihbaratçı değilse o zaman bu adam istihbaratçıyım diye orada bir kök söktürüyor demektir. Akrabayım diyor, akrabanız olmadığını da söylüyoruz.
Çok yakın değil.
Şimdi Aydın Kara ekibimize ne demiş? Aydın Kara kim sevgili izleyiciler? Yılmaz Kılınç cumartesi günü şeye gidiyor, Karaman'a gidiyor, Ermenek Yaylası'na gidiyor ve çağırıyor bunu.
Evet.
Diyor ki gel diyor, ondan sonra ifadesi öyle Aydın Kara'nın. Gel diyor, sen diyor obada kal diyor. Bu arada Yılmaz Kılınç'ın hem kendi telefonundan hem Rukiye Kılınç'ın kendi telefonundan Aydın Kara ile bir görüşmesi yok. Aydın Kara ile hiçbir görüşmesi yok. Ve Aydın Kara ama cumartesi günü Aydın Kara oraya çocuklarını da alarak, karısını alarak oraya gidiyor.
Evet.
Aydın Kara mesela bizim ekibimize demiş ki adam şu ifadeleri kullanmış sizin babanıza. Babanız Aydın Kara'ya demiş daha doğrusu. Oğlum 10 gün 15 gün ya yaşarım ya yaşamam. Bak böyle bir şey Aydın Kara babanızın akrabası sizden duyuyor. Babanızdan duyuyor. En azından gelip evlatlarında söylemesi gerekmez mi?
Evet. Sizin babanız böyle bir şey diyor diye niye hiçbirine söylememiş?
Devamında demiş ki babanız ona, oğlum 10 gün 15 gün ya yaşarım ya yaşamam. Beni bu sene erken götür köye demiş. Beni öldürecekler demiş. Bunu da işte duru yeteneği varmış. Öleceğini biliyordu o adam diyor.
Yo, babam korktuğunu buna beyan etmiş. <clears throat> Bir yerden korktuğunu, birinin bunu babamı tehdit ettiğini Aydın'a söylemiş ama şimdi ilk bir ifadeye çağrıldı, adliyeye geldi bu.
İfadesi var bende.
Aynen şöyle yaptı. Ya arkadaş dedi, bir iyilik yaptıysak dedi, insanın başına böyle de bela olunmaz ki dedi. Böyle bize karşı.
Aydın Kara'nın fotoğrafı da var. Veriyor musun? Ben görmedim onu Hakan.
Biz de dedik ya bizim ne suçumuz var? Gitmişsin kalmışsın, adamlar ifadeye çağırmış. Yani biz o bir şey biliyor diye onu ortaya atmışız gibi
Peki acaba Aydın
Şimdi iki soru.
davranıyor.
İki soru. Aydın Kara'ya iki soru. Ben bu soruyu soruyorum ama sayın savcıların da en azından bu kişiyi çağırıp ifadesini alması lazım. İki soru şu. Birincisi, HTS kayıtlarının hepsi bizde var. HTS ki tekrar incelendiğini biliyorum ben. HTS kayıtlarında babanızın ve Rukiye Kılınç'ın Aydın Kara'yla bir görüşmesi olmadığı halde ifadesinde diyor ki Yılmaz Kılınç beni aradı, ben onun üzerine gittim diyor. Birincisi, evet. Yılmaz Kılınç Aydın Kara'yı aradı mı aramadı mı? Bunun netliğe kavuşması lazım.
Çok netim yani bu konuda. İkincisi de eğer madem bu adam ölmeden 15 gün önce, 10-15 gün önce Yılmaz Kılınç bunu Aydın Kara'ya, oğlum beni öldürecekler, oğlum derken Aydın Kara'dan bahsediyor. Beni öldürecekler, 10-15 gün içerisinde beni öldürebilirler. O zaman beni erkenden şeye götür, köye götür diyorsa bunu kalkıp o zaman neden gidip jandarmaya söylemiyor Aydın Kara?
Köye götür.
Ya da evet.
Veya bana söyleseydi, bana çok yakındı. Benim iş yerime evi çok yakındı onun.
Nasıl? Niye söylemiyor?
Yani bir kilometre aramız vardı.
Çocuklarına söyleyebilir.
Evet, hiç kimseye söylemiyor.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Durmuş abim köyde.
Ya istihbaratçıysa bunu jandarmaya söylemiş olması lazım.
Ona söyleyebilir. Ha evet.
Tabii ki.
Evet, istihbaratçı ya adam.
Ya
Her yer istihbaratçı olsa ne yazar yani? Böyle istihbaratçı mı olur?
Didem.
Yok, konuşmamak için onu
yalan yalan.
Peki Didem Hanım.
İstihbaratçılarımıza, Milli İstihbarat Teşkilatımıza saygısızlık yani.
kamufle ediyor.
Tabii ki öyle.
Sen kimsin ya istihbaratçı olacaksın? Neyse ya. Orhan Bey buyurun.
Şimdi şöyle bir şey. Ben size böyle bir şey söylesem 10-15 güne kadar beni öldürecekler desem sizin ilk sorunuz ne olur?
Kim?
Kim? Değil mi? Kim?
Evet, kim yok yazmıyor onu.
Kim?
Söylemiyor yani.
O da sormuştur zaten eğer gerçekten böyle bir konuşma varsa o da ona sormuştur mutlaka kim öldürecek seni, niye öldürecek diye sormuştur.
Devamında bu bela benim üstüme de kalacaktı neredeyse. Bu bela da benim üstüme kalacaktı neredeyse. Benim üstüme yıkacaklardı onlar. Sizin aklınızdan Aydın Kara'dan şüphelenmek geçti mi?
Ama kendi hali bir şüpheliydi.
Alakası yok abla.
Yani kendi kendine bir tedirgin oldu. Adam hopluyor zıplıyor adliyenin koridorunda. Bir iyilik yaptıysak başımıza bela mı olmak lazım falan diye.
Yani çok enteresan. Bu arada Murat'ı görebilir miyim? Skype'te sizin kardeşiniz Murat da var. Şimdi öte yandan başka söylediği çok enteresan şeyler de var. Şimdi Aydın Kara orada sizin babanızın yanında cumartesi günü obaya gidiyor. Cumartesi gidiyor. Rukiye de orada, Mürvet orada, karısı Ayşe orada, çocuklar hepsi beraber oradalar. Şimdi orada diyor ki, şimdi bakın çok enteresan, çok çok enteresan. Murat'la ilgili iddiayı konuşalım, onu birazdan söyleyeyim. Murat, önce seninle ilgili bizim ekibimize Aydın Kara'nın ne söylediğini soracağım. Bu soruyu da sana soracağım. Sormak, zaten biz daha öncesinde konuştuk ama mesele şu. Diyorlar ki orada Hint keneviri, yasaklı madde, yasaklı madde Hint keneviri ismini kullanabiliriz ama işte yasaklı madde ekiliyormuş.
Anladım.
Çardağın batı tarafında diyor, bir dakika, ha pardon. Ağıllara diyor kenevir ektiler diyor. Yılmaz Kılınç bizi şikayet eder, yakalanırız diye Yılmaz Kılınç'ı yediler, ortadan kaldırdılar. Oğlu Murat Kılınç, eniştesi Hüseyin, Memnune'nin kocası. Bu adamların işi oraya yasaklı madde ekmekti. Siz oraya yasaklı madde ektiniz mi? Babanızla bu yüzden tartıştınız mı?
Ablacığım önce şunu diyeyim. Öncelikle kolay gelsin, hayırlı yayınlar.
Teşekkürler.
Bir kere Aydın gölgede söylediğini güneşte söylemez, güneşte söylediğini gölgede söylemez. Bunu burada kime sorarsa sorun %90.
99. Benim soruma yanıt istiyorum. Siz oraya yasaklı madde bitki ektiniz mi ekmediniz mi?
Abla madem istihbaratmış, niye şikayet etmemiş, ektiğimi görüyorlar da biliyorlar da niye etmemişler şikayet?
Doğru. Şu eğer
Benim haddim yok, haberim yok.
Doğru.
madem o zaman Aydın Kara. Ha.
2010'da ben babamla benim aram açılmış Rukiye nedeniyle önüme geçmiş, bana iftira atmış, benim aram açılmış. Ben bir daha babamın semtine, saçağına ne uğradım ne de vardım, Allah da göstermesin dedim.
Aydın'ı alalım Hakan'ı ekrandan. Dolayısıyla sen Murat'la beraber böyle bir şey yapmadın. Pardon, Memnune'nin kocası Hüseyin'le beraber kayıtlara düşsün diye bir daha söylüyorum. Oraya yasaklı bitki ekmediniz, doğru mu?
Yok abla, benim alakam yok.
Şimdi şöyle bir şey daha söylemiş. Hemen onu da. Aydın Kara senden korkuyormuş. Öyle demiş.
Yani böyle arkamdan böyle bıdı bıdı konuşuyorsa.
Daha önceden onu tehdit ettin mi sen Aydın'ı?
Hayır ablacığım. Karşı geldiği zaman her zaman selamını verdim, selamımı aldım.
Diyor ki ben konuşursam diyor çocuklarımı öldürürler diyor.
Kim öldürecekmiş ya?
Koca istihbaratçının.
Kim öldürecekmiş?
He, öyle diyor.
Biz mi?
Sorsana şimdiye kadar kime bir zarar vermişiz, kimi dövmüşüz, kimin yolunu kesmişiz bir sorar mısınız ya lütfen?
Onun korktuğu bir yer var, o zaman bana bunu çağrıştırıyor o. O bir şeyden korkuyor, bir şey biliyor o zaman. Bak o dönem babamın evine gidip kalan insanların hepsine babamın korktuğu bir şey varsa babam bunu hissettirmiştir. Örneğin Mürvet Halam'a söylemiştir, Aydın'a söylemiştir, Tuncay'a dert yanmıştır. Yani korktuğu bir şeyler varsa bunu babam söylemiştir. Dert yanmıştır. Bak ben bunu düşünüyorum ya, bu insanlar bir şey biliyorlar ama susuyorlar.
Şimdi asıl gelelim ilginç yere.